Fikrini, eylemini, parasını, silahını emperyalist merkezlerden tedarik eden ve soykırımlarla iktidarını korumaya çalışanların fikirdaşlarını Sivas'tan, Maraş'tan, Çorum'dan çok iyi tanıyoruz. Herkesin eşit yurttaş olarak güven içinde yaşayabileceği bir yönetimin tesisi için harekete geçilmeli, bölgedeki iç savaşın derinleşmesi engellenmelidir.
IŞİD ile bağlantıları nedeniyle insanlığa karşı işlenen suçlardan sorumlu olduğu bilinen cihatçı H T Ş, Türkiye'nin açık desteğiyle Türkiye'de iktidarı ele geçirmiş ve cihadist olmayan topluluklara karşı soykırım uygulamaya başlamıştır.
Nazım Hikmet der ki, bana düşman, sana düşman, düşünen insana düşman. Suriye'de H T Ş terör örgütü Suriye'de sadece Alevileri katletmiyor. Kendinden olmayan, düşünen, dünyaya aydınlık bakan, bilimsel bakan, dili, dini, mezhebi ne olursa olsun aydınlık insanların hepsini öldürmeye çalışıyor. Bütün canlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum herkesi.
Anıları mücadelemizde yaşayacaktır.